Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam bir yaz keki yapacağız arkadaşlar. Vişneli, şeftalili nefis bir tarif olacak. Hemen buyurun yapım aşamalarıyla tarifimize başlayalım. Oda ısısında 2 adet büyük boy çift sarılı yumurta kullandım ben. Eğer küçükse 3 adet normal yumurta kullanabilirsiniz. Üzerine 1,5 su bardağı toz şeker ekleyerek mikserimin yüksek devrinde güzelce bir çırpıyorum. Yaklaşık 2-3 dakika kadar beyazlayıncaya kadar malzemelerimizi çırptıktan sonra diğer sıvı malzemeleri ekleyerek devam ediyorum. Yine oda ısısında olan, çok fazla soğuk olmayan 1 su bardağı süt ve 1 su bardağı da sıvı yağımı ekliyorum. Bundan sonrasında mikser kullanmadan bir çırpma teli yardımıyla güzelce çırpıyorum. Sıvı malzemeler bittiğine göre katı malzemeleri eleyerek ilave etmekle devam ediyorum. Burada 2,5 su bardağı unum var. Unumu ekledikten sonra üzerine 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya boşaltıyorum. Tüm bu malzemeleri sıvı karışımımızın içerisine eleyerek ekliyorum. Şimdi artık tüm bu malzemeleri kek hamuru kıvamı alıncaya kadar çırpma teli yardımıyla çırpıyorum. Güzel bir kıvam aldı. Şimdi içerisine yarım su bardağı kadar çekirdeklerinden ayıklamış olduğum vişnemi ekliyorum. Bundan sonrasında bir spatula yardımıyla çok fazla hamurumu ezmeden karıştırarak vişnelerimi kek hamuruma girdiriyorum. Keki istediğiniz bir kalıbın içerisinde pişirebilirsiniz. İsterseniz bir borcam, isterseniz kek kalıbı ya da benim gibi bir çemberin içerisine kek hamurunun tamamını boşaltalım. Bu arada tabanını yağlamayı veya benim gibi yağlı kağıt kullanmayı da unutmayın. Kekin tamamını sıyırdıktan sonra üzerini süslemede şeftali kullanacağım. Şeftalileri kabuklarını soymadan içinin çekirdek yatağını alarak ince ince dilimlere ayırdım. Ve şimdi kekimin üzerine sırayla ince ince diziyorum. Normal keklerinizi hangi ayarda fırınınızda pişiriyorsanız o ayarda pişirebilirsiniz. Benim fırınım soğuk ayar fırına göndererek daha sonrasında 180 dereceye ayarlayarak gayet güzel bir şekilde pişirdiği için şimdi kekimi fırına süreceğim ve 180 dereceye ayarlayarak yaklaşık 50 dakika kadar pişireceğim.
Sizleri çok fazla bekletmeden kekimin artık pişmiş aşamasıyla tarifime devam ediyorum. Kekinizi fırından aldıktan sonra soğumasını bekleyin. Tamamen soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri eleyerek servisinizi yapabilirsiniz. Çok güzel bir tarif arkadaşlar. Gayet fresh, nefis bir tarif. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Şimdi bir dilim alarak iç dokusunu da elbette ki sizlerle paylaşıyorum ve daha sonrasında videomu sonlandırıyorum. Gayet güzel bir şekilde de kabardı, görüyorsunuz arkadaşlar. Yumuşacık puf puf oldu. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Daha önce paylaşmış olduğum onlarca çeşit kek tarifime göz atmak isterseniz eğer buraya yukarıya bırakmış olduğum oynatma listesine tıklayabilirsiniz. Bu güzel görüntü eşliğinde artık videomu sonlandırıyorum. Bir başka tarifte buluşuncaya dek afiyetle kalın.